KızVızVız.
Oh, alışverişimiz bitti. Sonunda eve geldik. Çok yoruldum.
Uh, haklısınız kızlar. Alışveriş biraz zor geçti. Çok şey aldık. Ben de yoruldum. <laughs> Kalk bakalım. Hadi bu aldıklarımızı şimdi buzdolabına yerleştirelim.
Bunlar banyoya gidecek. Ben bunları götürüp yerleştiririm.
Teşekkürler Gül. Evet Toli'cim, biz de bu aldıklarımızı yerleştirelim bakalım. Buzdolabımız bomboş. Sebzeleri sebzelik kısmına koyalım. Taptaze domatesler, brokoli, marul, karnabahar, lahana da almışız. Burada başka havuç ve patlıcan da var. Sebzeler bu kadar. Meyve olarak elmalar aldık, armut aldık ve portakal. Bunları da buzdolabına koyalım. Elmalar. Bal aldık. Sürülebilir çikolata. Balığı difrize koyalım. Ve son olarak da süt. Bir dakika, şöyle yapsak, bunu alta alsak. Vaf. Hmm. Vaf vaf.
E, kapanmıyor kapı.
Evet, buzdolabının kapağını kapatamıyorum. Süt şişesi çok büyük. Ay aksi.
Vaf. Ne yapacağız? Dışarıda durursa bozulur.
Evet, kremler ve maske burada durabilir. Aa, <laughs> sıvı sabun, o da burada. Kağıt havlu, deterjan ve yumuşatıcılar da üst rafa. Hop. <laughs> Hadi kapan kapan.
Ben her şeyi yerleştirdim. Siz ne yaptınız?
Biz maalesef henüz yerleştiremedik. Çünkü bu süt şişesi çok büyük olduğu için buzdolabına sığmadı Gülcüğüm.
Hmm, evet, gerçekten büyükmüş. <laughs> O zaman şöyle yapalım Ayşe. Bence küçük küçük şişeler yapalım. Sütü içine boşaltalım ve buzdolabına koyalım.
Aa, iyi fikir Gülcüğüm. Oyun hamurlarını ve bu kalıbı kullanarak şişeler yapabiliriz. Hadi yapalım. Önce hamuru açıyoruz.
Biraz kalın olsun. <laughs> Şişenin kapağı olmalı. Yine kalıbın sadece üst kısmını kullanarak kapak yapalım. Ve siyah hamuru kullanarak inek sütü olduğuna dair şöyle belirteçler yapalım. Şimdi sütü içine boşaltalım. Hop. Ve kapağını kapatalım. Ve tabii ki buzdolabına. Diğer iki şişe de böyle. İşte bu kadar. <laughs> Bitti. Hiç süt kalmadı. Çok teşekkür ederim Gülcüm. Bu harika bir fikirdi.
Rica ederim. <laughs> Tam üç küçük şişe süt almışız. <laughs>